Dünya kalitesinde finansal hizmet sunan Bank Express, yaşam kalitesinin yükselmesine de katkıda bulunmayı hedefliyor.
Romy Night yine çizgi dışı. Halk müziğinin ustaları Romy Night'ta. Musa Eroğlu, Güler Duman ve Çetin Akdeniz'den unutulmayacak bir halk müziği şöleni. Romy Night'ı kaçırmayın. Romy Night bu gece Kanal D'de.
Her hafta izlenme rekorları kıran Televole pazartesi akşamı yine süper. Eşine göre Souness nasıl Türk oldu? Televole herkese yasak olan Fenerbahçe kampına nasıl girdi? Kale içinde göbek dansı. Futbol dünyası hükümetin istifasını nasıl karşıladı? Trabzonspor taraftarları Lemi'yi başbakan ilan etti. Maradona da televoleci oldu.
Merhaba Televole.
Türk futbolunun yeni umudu, yeni ışığı Anadolu çocuğu Fatih Terim. Yıldon'un bu haftaki konuğu Süleyman Seba. Vazgeçilmez tutkunu siyasiler. Ve daha neler neler. Hepsi yarın akşam saat yirmi iki yirmide Televole'de. Mutlaka izleyin.